Merhaba YouTube izleyicileri, hanımlar beyler. Şimdi ben de size bu videomda ben nasıl pipo dolduruyorum, hangi aparatları kullanıyorum, nasıl içiyorumu göstermeyeceğim. Çünkü YouTube'da bir sürü video hazırlanmış. Nasıl pipo içilirle ilgili insanlar pipolarının nasıl içtiklerini gösteriyorlar. Ben pek yakma taraftarı olmadığım için pipomu yakmak istemiyorum video karşısında. Nasıl da temizleneceğini göstereceğim. Şimdi şuraya pipolarımı koydum. Pipo malzemeleri, çakmakları, pipo aparatları, tütün. Tabii bunun içerisinde şahane kokan aromalı daha önceki videoda hazırladığımız kendi tütünümüz var. Yani dışarıdan yurt dışından getirilme tütünlerden değil. Şimdi öncelikle şöyle bir aparat var. Bu aparatın ölçüsünü size vereceğim. Bu aparat çok faydalı ve pipoyla yanında götürdüğünüz zaman yer işgal etmeyen bir aparat. Şimdi bu aparatın kalınlığı, bu pipo telinin kalınlığı 1 milimetre. Yani kalınlığı 1 milimetre. Boyu 10 santim. Yani ben bunu 10 santim olarak ayarlamışım. Bunu nasıl yapıyoruz? Şunu hemen şöyle görünür bir yere koyuyorum. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle bir çelik tel alıyoruz. 1 milimetre çapında bir çelik tel alıyoruz. Bu çelik telin uç kısmını şöyle şeyle, karga burnuyla şöyle kıvırıyoruz. Şu kıvrıklığı yakaladıktan sonra tabii bunu YouTube'da izlediğim kadarıyla pipo içen arkadaşlar bu ya da buna benzer, bunun daha değişikleri bende de var gerçi. Bunlardan kullanıyorlar. Ben yıllardır bu size şu gösterdiğim pipo telinden kullanıyorum. Bunu da 10 santim dedim ama ben bundan birkaç tane yaparsanız eğer, yani ille de 10 santim değil de kimisi 11 santim olur, kimisi 9 santim olur.
Evet, kestiğimiz zaman da pipo telimiz hazır olmuş oluyor. Bu alelade bir tel, şey değil, çelik tel değil. Yani şu çelik telden hazırlanmış bir tel. Şimdi pipolarımı özellikle aldığım zaman aslında pipolarımı gidip de satın almadım. Yani pipolarımı bir yerden alıp da para vermedim. Ya hediye geldi ya arkadaşlarım verdi. O şekilde. Şimdi şunlardan bir tanesinin nasıl doldurulacağına bakacağız. Önce şunu da söyleyeyim. Şimdi bu pipolarımızın, yani benim pipolarımın şu içinde çıkan filtrelerini ben daha alır almaz filtrelerini çıkartıyorum. Yani ben bundan duman çekerken içime bu filtre beni rahatsız ediyor. Çıkartıyorum. Aman efendim sağlıklı sağlıksız. Zaten pipo içmek sağlıksız. Sigara içmek sağlığa zararlı. Yani onun sağlığa zararlı olup da yani neye olacak? Şimdi pipoyu şöyle tütünü alıyoruz. Piponun içerisine bir miktar koyuyoruz. Şimdi videoda, yani YouTube'da video yapan pipocu arkadaşlara bakıyorum. Onlar yabancı tütün kullanıyorlar. Yabancı tütün kalın kesim olduğu için bu böyle pipoyu doldururken çok hava geliyor geriye. Şimdi bu pipoyu şöyle bir miktar tütün koyduk içine bastırmadan. Sadece içine oturtacak kadar bastırıyoruz. Daha fazla bastırmıyoruz. Şimdi bunu şöyle çekiyorsunuz. Eğer hava gelmezse tekrar boşaltıp yeniden dolduruyorsunuz. Şimdi hava geliyor ama tütünü az. Biraz daha koyuyorum. Bizim tütünlerimiz ince kıyıldığı için, ince kıyılmış tütün olduğu için yanma konusunda da çok zorluk çıkarmıyor. Yani çok sık sönmüyor. Şimdi bu parmağımla bastırıyorum. Bu ayarlamayı siz pipoyu içerken yeterli nefesin gelip gelmediğini kontrol ederek ayarlayacaksınız. Çok hava gelirse sıkıştıracaksınız. Az hava gelirse boşaltıp yeniden dolduracaksınız.
Sesi duydunuz. Şimdi işte bu. Olay bu. Yani şimdi şunu bırakıyoruz. Şu pipomuzu alalım. Bu pipomuzu doldurmak için ikinci bir yöntem var. Bu normal klasik yöntem. İkinci yöntemde şöyle avcumuzun içine bir miktar tütün aldık. Pipomuzu getiriyoruz tütünün üzerine. Şöyle yavaş yavaş döndürüyoruz. İkinci yolla da pipomuz dolmuş oldu. Yani avuç içi metodu, böyle avucun içine koyup birazcık şöyle daireler çizdirdiğiniz zaman pipo kendi kendine dolmuş oluyor. Ve içmeye hazır olmuş oluyor. Şimdi pipoyu yaktık. İçmeye başladık ve ilk söndüğünde şuradan hemen daha önce yakıp da hani sönmüş olan pipoyu şöyle bir düzeltmeyi göstereceğim sadece. Bu yanmış olan şu üstteki külleri böyle bastırmadan hafif hafif böyle hafif hafif, yani şunu böyle boş bırakacak gibi, sanki kendi ağırlığıyla gibi şöyle hafif hafif, yani bir daha yaktığımız zaman bunun içindeki korlar alttaki tütünün üzerine yayılsın, boşluk kalmasın diye şöyle hafif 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 dağıttık üstteki külü. Şimdi bunu bir daha yaktık. Evet, yani evet. Yani bunu da tabii aslında edinebilirler arkadaşlarımız. Ya da bu şekilde bir çakmak edinebilirler. Bu yaktık. Bir müddet içtikten sonra söndü. Tekrar aynı yöntemle hafif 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 şöyle vurup ondan sonra da Külünü dökeriz ve şöyle içinde külsüz kısmı kalıyor. Bu külsüz kısmı tekrar yıkıyoruz ve pipomuz bitene kadar buna devam ediyoruz. Şimdi gelelim pipomuzun temizliğine. Her ne kadar ben izlediğim kadarıyla YouTube'da pipo içen arkadaşlar pipolarını ya Rabbim her içişten sonra temizliyorlar. Ne itina, ne güzellik. Ben şahsen haftada bir, 10 günde bir ya da değiştiriyorum pipoları. Bakıyorum biraz ağzıma acı bir tat geliyor, nikotin tadı geliyor. O zaman değiştiriyorum. Yani temizliyorum. Ondan sonra temizleyip bırakıyorum. Şimdi yapacağımız iş şu: elimize şöyle bir kağıt peçeteyi alıyoruz. Önce şurayı bir temizliyoruz. Sonra şu gövde kısmını telimizin marifetiyle şöyle, demek ki çok da fazla bir şey birikmemiş bunda. Yani ben şu temizleme şeylerini kullanmıyorum. Ya da bu öbür yuvarlak pipolarım için, şu pipolarım için bunlara uygun şu şeyler, filtreler var. Onları da kullanmıyorum. Şu şekilde. Tabii şunu belirtelim hemen. Pipo içmek pislik demek. Pipo içmeyiniz. Pipo yani hiç içmiyorsanız hiç içmeyin. Biz içtik de ne yaptık? Evet, bu şekilde temizliyoruz. Ondan sonra pipomuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Bir de yine <coughs> pipo içen arkadaşlarımız pipolarını tuzla ya da alkolle ya da ispirtoyla temizliyorlar. Tabii herkesin yöntemi kendine. Ben şöyle bir tornavidayı alıyorum. Şöyle piponun kenarlarını dışarı doğru kazımak suretiyle yavaş yavaş şöyle kazımak suretiyle piponun kenarında birikmiş olan, tabii bu yeni başlayanlarda ya da yeni birkaç içimde bu birikmez. Bu bayağı bir içtikten sonra birikiyor. Şunları şöyle tornavidanın maharetiyle çıkartıyorum ve bunları döküyorum. Ondan sonra bunun içi temizlendikten sonra zaten piponun da temizliği bitmiş oluyor.
Pipo doldurma. Bir de şurada şundan da bahsedeyim. Şöyle çok maksatlı çantada edinebilirsiniz. Şöyle şu içine tütün koyarsınız, koyabilirsiniz. Ondan sonra şöyle bayağı geniş bir gözü var tütün koymak için. Şuraya pipolarınızı koyabilirsiniz. Şöyle pipolarınızı koyabilirsiniz. Buraya çakmak, tel vesaire onları koyarsınız. Yani yanınıza taşıyabilirsiniz. Böyle bir çantada edinebilirsiniz. Bana abone olmayı ihmal etmeyin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Hepinize çok teşekkür ederim.